Herkese merhabalar, ben Rümeysa Yılmaz ama soyadına çok da güvenmeyin. Bugün sizlerle birlikte ebelik bölümü hakkında bir video çekeceğiz. İnşallah başarabilirim. Ee, çünkü videoyu dördüncü çekişim falan. Hatta yani şey diyecektim. Ee, kendime kahve yaptım. Ama süt bozuk olduğu için içemedim. Video aksiliklerle başladı. O yüzden yanıma su aldım diyecektim ama artık suyum da bitti. Çünkü çekemiyorum. O yüzden bir yudum daha alıp inşallah videoya başlıyoruz. Hı. Bugün sizlerle birlikte tercih yaparken dikkat edilmesi gerekenler, ebe, ebelik bölümünü seçmeli miyim? Ebelik bölümü nedir? Ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde ebelik diye dört başlık altında topladığım bir video çekeceğiz inşallah. Kısacık bir bilgilendirme yapayım. Ee, konuşmayı seven, heyecanlı, konudan konuya atlayan biriyim. O yüzden gereksiz gördüğünüz yerleri çarpı iki almaktan ya da atlamaktan çekinmeyin. Teşekkürler. Ee, S B Ü defterime aldığım notlarla başlayabilirim. Tabii ki hemen nazar değdi. Ya tabii bunları yani dördüncü kez yapınca böyle çok şey geliyor, yapmacıkmış gibi geliyor. Ama neyse, siz ilk defa görüyorsunuz ve önceki videoları bilmiyorsunuz. Her neyse, başlıyoruz. Tercih yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli şey tabii ki de o bölümü isteyip istemediğiniz, o bölümde bir gelecek görüp görmediğinizdir. Ee, bazen mezuna kalmak istemeyip bölüm seçebilirsiniz benim gibi. Benim de ebelik bölümünü seçmekteki amacım aslında e, mezuna kalmak istememem ve ebelik bölümünde de yapabileceğimi düşünmemdi. Bu yüzden sizin de eğer işte mezuna kalma gibi bir düşünceniz yoksa ve başka bir bölümde yapabileceğinizi düşünüyorsanız rahatlıkla seçebilirsiniz. Tabii ki de ilerleyen zamanlarda sevmezsiniz, yapamayacağınıza karar verirsiniz, değiştirirsiniz. Ya bazen çok da kasmaya gerek yok ya. E, çünkü hayat hepimize aynı ilerlemiyor. Kimi elli yaşında e, hayatının anlamını bulur, kimi bunu zaten on sekiz yaşında yapmıştır. O yüzden çok kasmaya gerek yok. Biraz rahat olalım. Hı. Diğer önemli şeylerden biri benim için en azından ulaşım. Ee, ben e, bunu neden söyleyeceğimi de geleceğim. Ben fabrikada çalışıyorum yaz tatillerinde. Hatta bugün de sabah işten geldim. Azıcık uyudum ve videonun başına oturdum. Belki de o yüzden çekemiyorum videoyu, bilmiyorum. Yorgunluktan falan mı acaba? Her neyse. Ee, okul Kadıköy Üsküdar arasında. Yani Üsküdar diye geçiyor. Burada ta- adres varmış. Üsküdar tarafında. Kadıköy rıhtımın biraz üstünde. Ve ben neredeyse Sakarya'da oturduğum için, İstanbul'un sonunda olduğu için oturduğum yer, Okula üç saatte gittiğimi hatırlıyorum. O yüzden bu beni çok üzmüştü. Hatta okulun ilk zamanları beşte kalkıp gidiyordum. Dedim ki Rümeysa sen işe giderken beşte kalkmıyorsun. Yani en fazla altıda kalktığımı hatırlıyorum. Ben işe giderken yedide iş başıydı. Şey diyor, ben hem daha geç uyanıyordum hem de üstüne bana para veriyorlardı diye hafif bir böyle kafayı yeme aşamasındaydım. Ama sonrasında alışıyorsunuz. Ulaşım o yüzden önemli. E, kampüsünüzün ya da işte seçtiğiniz üniversitenin, bölümün kampüsünün nerede olduğuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, bir sonraki şey de okulu iyice araştırmak. Yani seçtiğiniz üniversiteyi iyice araştırmanız gerekiyor. Çünkü yine ben e, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ni seçerken prefabriklerde ders işleyeceğimizi bilmiyordum. Hatta bitmeyen bir restorasyon olduğunu da bilmiyordum. Ben o muhteşem <laughs> heybetli görüntüye aldandım diyormuşum. Tabii ki şaka. Konumuna aldandım ben. Ee, Üsküdar, Kadıköy her yere yakın. Yani gerçekten o konuda bence kimse eline su dökemez. Tabii başka üniversitede okumadım ama öyle. Uzatmıyorum, geçiyorum. Hı. Üniversite ortamı ve çevre. Ee, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin ortamı gayet güzel, nezih, sakin. Bilmiyorum, belki aynı anlamlarda. Güzel bir üniversite ortamı var. Benim yani severek yaşıyorum. Bazen çok sıkıcı gelebiliyor. Çünkü çok fazla etkinlik olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii kulüplerimiz çok aktif ve kulüp etkinlikleri gayet güzel. Ama yani az çok sayfada gezerseniz de demek istediğim şeyi anlayacaksınız. Yani artılarıyla eksileriyle her şeyi söylüyorum ki benden çıksın. Ee, başka konaklama. Ben geçen sene okula ilk başlayacağım zaman yurt fiyatlarına bakmıştım. Ağustos ayı gibi ve bana demişlerdi ki on sekiz bin. Ki o zaman asgari ücret on bir küsür olması lazım. Çok pahalı. Ee, o yüzden inşallah yapabiliyorsanız e, K Y K'da ya da İ B B'nin kurs yurtlarında kalmaya çalışın. Çünkü para dayanmaz. Ee, bir diğer şey de mesela yan dal ve çap olup olmadığı. Seçeceğiniz üniversiteye ben geçen sene herkese mail atmıştım. Ee, öğrenci işlerine mail attım. Sonra bana geri döndüler. Dönmeyenler oldu. Zaten dönmeyenleri direkt listeden sildim dedim. Bu bana mesaj atmadı. Niye üniversitesine gideyim? Neyse, şaka bir yana. E, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bakacak olursak e, çap ya da yan dal yok. Ya zaten üniversiteyi biraz okuyunca yapmak da istemeyeceksiniz. Çünkü ne gerek var? <laughs> Neyse, yapmak da isteyebilirsiniz. Bir şey demiyorum. Öyle. E, tercih yaparken bir diğer şey de işte sıralama. E, benim S B Ü kaçıncı sıram? dört, dört falan olabilir. Dördüncü sıralamam olabilir. Onun öncesinde başka üniversitelere yazmıştım. E, kendi puanınızdan birkaç bin yukarısını ve birkaç bin aşağısını yazabilirsiniz o aralıkta. Ama canınız istiyorsa böyle en yükseklerinde yazabilirsiniz. Hatta ben yazdım diye hatırlıyorum ya.
Ee, sanırım çok yüksek bir üniversitenin de farklı bir bölümünü yazmıştım. Çıkmayacağını biliyordum ama onu tercih listemde görmek istedim. O yüzden kim ne diyebilir? İstediğinizi yapın. Zaten yirmi dört tane tercih olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Hiç sıkıntı değil. Bu kadar. Sanırım tercih yaparken dikkat etmeniz gereken şeylerden bu kadarını söyledim. İnşallah atladığım bir yer yoktur. Şimdi geldik. Ben ebelik bölümünü seçebilir miyim? Öncelikle çok üzüleceksiniz biliyorum ama e, Türkiye'de erkekler ebelik bölümünü seçemiyorlar. Araştırdığım ve bildiğim kadarıyla. Böyle tabii ki de farklı ülkelerde işte İngiltere, Avustralya, Fransa gibi ülkelerde erkek ebeler var ama dediğim gibi Türkiye'de yok. Ee, öncelikle ebelik bölümünün ne olduğunu hepimiz farkındayız, biliyoruz. İleride mezun olduktan sonra karşılaştığımız şeyin ne olacağını biliyoruz. O yüzden bunun bilincinde olup bu bölümü seçmeliyiz ya da seçmemeliyiz. Çünkü dediğim gibi e, kimsenin kimseye e, kimseyin, kimsenin kimseyi mutsuz etme hakkı yok. O yüzden seçeceğiniz ve karşılaştığınız şeyleri göz önüne alıp bu mesleği seçin. Ha, mesleğin dışında sizi rahatsız eden şeyler olacak. Hemen söylüyorum. Az çok tahmin ediyorsunuzdur. Tahminleri alayım. Aa, sen hangi bölümü okuyorsun? Ben ebelik okuyorum. Çok küfür yiyeceksin ya. Yemin ediyorum duymaktan inanılmaz sıkıldığım cümlelerden biri çok küfür yiyeceksin ya olabilir. E, çünkü artık bunu bir ya da iki kere değil her seferinde duyuyorsunuz. Eğer karşınızdaki kişi gerçekten olgun, bilgili, e, aklı başında bir insan değilse diyeceği ilk şey e, çok küfür yiyeceksin. Bazen diyorum ki anne baba oluyoruz, anne babalar da küfür yiyor, olmayalım mı o zaman diyorum. Açıklamak istersen bazen gülüyorum, bazen de geçiyorum. O yüzden siz de bu cümleyi duymaya alışın derim. Bunda da okeysiniz. Bir sonraki zorluğa geçiyoruz. Ee, ne okuyorsun? Ebelik bölümü okuyorum. Ebelik mi? Öyle, öyle bir bölümü vardı ya. Hmm, atanamazsın sen şimdi ya. Doğuya falan gidersin herhalde. Gibi söz, cümleler duyacaksınız. Erkeklerden. Yani normal kadın erkek ayrımı yapan biri değilim ama gerçekten sizin ilgileneceğiniz kişiler kadınlar ve çocuklar olduğu için ve erkeklerin sizle hiçbir bağlantısı olmadığı için ne olduğunuz konusunda hiçbir bilgileri yok. Mesela ben kadın öğretmenlerime ebelik bölümü okuduğumu söylediğimde çok mutlu oldular ve kendi doğumlarından bahsettiler. İşte zorlandığı şeyleri, işte ben benim dikkat etmem gereken şeyleri söylediler ve gerçekten faydalı oldu. Ben de dedim ki eğer ki karşı tarafa faydadan çok zarar veriyorsam ya bana bu mesleği yapmak nasip olmasın.
Bu kadar basit yani ama erkekler bu konuda daha şeyler, hmm, saçmalar diyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Öyleler çünkü. En azından bazıları diyeyim yine. Tamam. Bunda da hemfikiriz. Yani eğer bu aşamalara da okeyseniz ebelik nedir? Başlıyoruz. Geldim buraya. Not aldım. Şuradan okumam lazım. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımına göre ebe, gebelik sırasında, doğumda ve doğum sonrasında annelere gerekli bakım danışmanlığı sağlamak, normal doğumları kendi sorumluluğunda yaptırmak ve yeni doğan bakımını yapmak üzere eğitilmiş kişidir. Dediğimiz gibi görevimiz böyle. E, tabii ki bu görev tanımları genişleyebilir. Bir diğer şey de aslında burada ebelerin önemini göreceğiz. Diyor ki ebelerin aktif olarak çalıştıkları ülkelerde anne ölümlerinin, prenatal bebek ölümlerinin, sezaryenle doğum oranlarının azaldığı, doğum aralıklarının uzadığı görülmüştür. Bu da çoğu ülkenin istediği şeylerden biri. E, ebelik yeterli doğum, yeni doğan, jinekoloji ve çocuk bakımı bilgisi gerektiren, temelde bağımsız, gerektiğinde sağlık ekibinin parçası olabilen bir meslektir. Ebe hastanelerde, kliniklerde, sağlık ünitelerinde, evlerde ve diğer çalışma alanlarında görev alabilirler. Not aldıklarım bu kadar. Şimdi kendim birkaç şey eklemek istiyorum. Bunu yazarken aklıma gelmeyen, şimdi aklıma gelen ama şu anda gitmekte olan değil. Ha. E, ebe olarak gebe okullarında çalışabiliyoruz. E, aile sağlığı merkezlerinde çalışabiliyoruz. E, hastanede eğer yeni doğum ünitesinde yer yoksa hemşire olarak farklı bölümlerde de çalışabiliyoruz. Ama e, öncelik sizin oluyor. Yani yeni doğum ünitesinde çalışmak istiyorum diye hastaneye yazı verirseniz bir boşluk olduğunda ilk sizi koymak zorundalar. O konuda da sıkıntı yok. Hı. E, söyleyeceklerim bu kadardı. Gerçekten ha, S B Ü'de ebeliğe geçeceğiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde ebelik okumak. Ee, öncelikle şunu söyleyebilirim ki hocalarımız, yani akademisyenler gerçekten çok iyiler. Ee, ben en azından kendi fikrimce hepsi alanlarında başarılı, öğrenciye değer veren, asla kendini yukarıdan görmeyen insan gibi insanlar yani. O yüzden hepsinden Allah razı olsun diyorum. E, tabii ki benim karşı, karşılaştıklarım hocalar öyleydi. Mesela işte siz bunu duyup gelirsiniz. Ondan sonra size farklı bir hoca girer, kötü davranır. Sorumluluk kabul etmiyorum arkadaşım. Şansın kötüymüş. E, neyse öyle dediğim gibi hepsi e, ebelik bölümünü geliştirmeye çalışan, aa, daha fazla ne yapabiliriz? İşte bir fikrim var mı? Gel bana söyle, beraber bir proje hazırlayalım diyen kişiler. O yüzden e, rahat bir şekilde araştırma yapabilirsiniz. Ki dekanımız da ebelik bölümünün öneminin farkında. Bunda da Canınız sıkılmasın. Yani gayet iyi bir eğitim alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, bir diğer söyleyeceğim şeylerden biri de e, ülkemizde son yıllarda işte sezaryen doğumun çok çok fazla yükselmesiyle birlikte ebelik bölümüne önem daha da arttı. Bu hem ebelik bölümü de son yıllarda gelişen ve değeri bilinen bir bölüm olduğu için hem revaçta hem de revaçta çok tutulan demek değil mi? Hem de yükselişte olan bir bölüm, önü açık bir bölüm, yüksek lisans falan da yapabiliyoruz artık diye biliyorum. Yani ilerlemek isteyen istediği şekilde ilerleyebilir. Herhangi bir bölümden eksiği yok. Yapabileceksiniz, gayet güzel, zevkli, eğlenceli bir bölüm. Ee, biz üniversitenin ikinci, birinci sınıfın ikinci döneminde staja gitmiştik. Ama ebelik stajı gibi değil yani farklı bölümlerde çalış, çalışmıyoruz. Farklı bölümlere gidip orada gözlem yapıyoruz. Ee, o açıdan da güzel. İkinci sınıfta da sanırım tamamında haftada ilk gün staja gideceğiz. üç zaten staj, dört de intern oluyor. En azından S B Ü'de böyleydi benim dönemimde. Öyle, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah çok fazla sıkmamışımdır. Yanlış bir şey söylememişimdir. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize kendiniz gibi davranın. Bay bay.